Nasılsınız, iyi misiniz?
Hepsinin emeği var başkanım.
Ne güzel sizi görmek. Çok memnun oldum.
Çok amaçlı kullanım alanımız.
Çok güzel.
Şu e, fotoğraflar.
Fotoğraflar çok güzel. Evet.
Dedik hem kadınlarımıza makine falan getirdik. Servisi veriyoruz.
Vay vay hanımlar ya. Ellerinize sağlık.
Kadınlarım şuraya bir tezgah da yapacağım. Geldi çocukluğumun projesi.
Çok memnun oldum gördüğüme. Abi hoş buldum. Merhaba. Nasılsınız? Çok şükür, çok şükür. Siz de iyi misiniz? Merhaba, hoş bulduk. Evet, evet, evet. Süper olmuş.
Bunlardan otuz beş tane.
Yerleşim bu otuz beş tane. Çok iyi. Burada var. Çok güzel. Vallahi bravo. Merhaba.
Böyle çizimlerle.
Evet. Suyun dokusuyla uyumlu olsun.
Belki ben bilmiyorum, üzerine bahçeleri de koyduk aslında şurada evlerin.
Dünyamız çok büyük bir küresel krizle baş başa. İklim krizi denilen bu kriz aslında gezegenimizin hastalanması demek. Yani biz nasıl hastalanırız? Vücut ısımız bir derece yükselir. otuz sekiz derece olduk mu yatarız yatağa. Bizim gezegenimiz de bir buçuk derece ısındı. Artık hasta bir gezegende yaşıyoruz. Üzerinde yaşadığımız bu gezegen iyi olmadan biz iyi olamayız. Depremler, susuzluk, kuraklık, büyük seller, su baskınları geçmişte bu kadar yaşanmıyordu hiçbir zaman. Şimdi niye yaşanıyor? Çünkü bu hasta gezegen her gün bir yerden o hastalığının belirtilerini gösteriyor. Depremde İzmir'de Sığacık'ta tsunami yaşadık. Biz doğayla barışarak, onu dinleyerek, onunla uyumlu bir hayat kurmak mecburiyetindeyiz. Su kaynaklarını bitmeyecekmiş gibi, tükenmeyecekmiş gibi har vurup harman savuramayız. Vahşi sulama yapmamalıyız. Ona uygun bitki, sebze, meyve üretmeliyiz. Atalarımız öyle yapmış. Zeytini boşuna mı seçmişler bu toprakta? Çünkü bu toprağın iklimiyle, yağışıyla, toprağıyla uyumluymuş. Şimdi biz bu toprağa sahip çıkmak için, bu doğanın gücüne sahip çıkmak için onunla uyumlu, onunla barışık bir hayat sürmek zorundayız. Şimdi bu kuraklık meselesi farkında değiliz yeteri kadar. Ölçtük ki bizim Tahtalı Barajı kadar yağış alıyor sadece metropoldeki binaların çatıları. O yağmuru toplamaya karar verdik. İzmir'deki ilk yağmur toplayan köy.
Sarpıncık'la o yüzden biz de iftihar ediyoruz. İnşallah bu yağışlar devam etsin. Oh, bu sene çok yağdı, rahatladık. Hiç öyle düşünmeyin. Öyle eskisi gibi yağış görmeyeceğiz. Ya sel olarak göreceğiz ya kuraklık olarak göreceğiz. Eski normal bitti. O zaman yağmuru toplayacağız. Hem çatılarımızda toplayacağız, hem tanklarımızda, köylerimizde toplayacağız.